Şu kıza bak ne kadar da komik televizyondaki. <laughs> Ay. Ay gülmekten çatlayacağım. Durun, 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 durun. Ah, telefonum çalıyor. Durun, durun. Alo, efendim şekerim. Müsaitim, müsaitim gel. Buyur gel. Saat kaçta geleceksin? Tamam, tamam görüşürüz. Ay, ay Melis aradı. Ay, ay gelecekmiş bu evin haline. Hemen temizlik yapmam lazım. Ay bu evin hali ne ya? Ay, ne kadar da batırmışım. Ay süpüreyim şuraları. Of, süpürme işi halloldu. Şimdi dolaba bakayım birazcık. Yemekte ne var acaba? Sadece dolapta pizza kalmış. Hemen markete gideyim. Ay ben böyle nereye gidiyorum ya? Üstüm başının haline bak. Hemen değiştireyim. Kıyafetim de yok. Hepsi makinede. Neyse. Sakin ol. Şimdi çarşıya çıkacağım. Kendime kıyafet alacağım. Eve sebze meyve alacağım. Sonrasında güzelce misafirimi ağırlayacağım. Gel vatandaş gel. Güzel taze taze domates patlıcanım var gel. Gel vatandaş gel. Ay şuradan birazcık domates patlıcan alayım. Bir tane domates. Bir tane patlıcan. Tamamdır. Şimdi inşallah bu kadarı yeterli. Ay şu mağazaya gireyim bari. Güzel elbiseler varmış. Sepetimi şuraya koysam sıkıntı olur mu? Hayır olmaz. Koyabilirsiniz. Tamam. Hmm, ne kadar güzel elbiseler var. Kırmızı elbise çok güzel. Mavi çok bana göre değil ama bu da güzel. Hii, sarı elbise ne kadar güzel.
Aa, botlar da çok güzel. Çanta da çok güzel. Pardon, size bir şey soracağım. Şu köpeğin sahibi var mı? Yok. Bu iki gün üç gündür burada dolaşıyor. Aç susuz. Dükkanın önünde de böyle yatıyor. Hmm. Ne kadar tatlı ama. Ben bu köpeği sahiplenebilir miyim? Tabii ki tabii ki. Zaten sahibi yok. Tamam o zaman giderken seni de götürüyorum küçük şey. Ben hmm, sarı elbiseyi alacağım. Botları ve e, çantayı alsam mı? Yok, çantayı almayayım. Ben sarı elbiseyle botları bir de zaten köpeği de sahipleneceğim. Onu alıyorum. Tamamdır. Fiyatı e, botlar ve elbisenin iki yüz lira. iki yüz lira mı? Hmm, tamam. Buyurun. Teşekkürler hanımefendi. Rica ederim. Ya burada giyinme kabini gibi bir yer var mı acaba giyinebileceğim? Var tabii ki de. İleride sağda. Teşekkürler. Ee, şey giydim ama elbise çok küçük şey. Hadi seninle eve gidelim. Ay şu çantayı da şöyle bırakayım. Küçük şey, senin yeni yuvan burası. Bak orada arkadaşlarım var. Çocuklar, size tanıtıyorum. Bu yeni ailemizin bir üyesi. Adı ne olsa? Hmm, Puffy olsun. Çok tatlı değil mi? Puffy. Bunun adı Purple. Bunun adı ee, bunun adı neydi ya? Bunun adı Karabaş. Bu arada sana e, bir şey söyleyeceğim. Karabaş fazla hareket etmez. Bu arada adını da daha yeni buldum. O evimin aslında bir heykeli. Neyse ama ona da iyi arkadaş olursun. Ama Purple'la çok iyi oyun oynayacağını düşünüyorum. Ho ho ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Şimdiden köpek çok konuşmaya başladılar. Neyse ben gideyim. Mutfağa bakayım. Domatesle patlıcan almıştım. Ne yapabilirim acaba ki? Neyse. Bunları kızartayım bence tavada. Pizzayla iyi gidebilir belki.
Şimdi bunları güzelce doğrayalım. Domatesimizin sapını çıkartalım. Şöyle. Taşınabilir ocağımızı da koyalım. Altını açalım. Tavamıza koyalım. Domateslerimiz güzelce kızarsın. Tamam, domateslerimiz kızardı. Şimdi onları şöyle tabaklarımıza koyalım. Şimdi patlıcanlarımızı, bu arada patlıcanlarımız tavamız da aynı renk. Galiba onlar da kızardılar. Ay hay aksi. Ben şurada hamburgerleri unutmuşum. Neyse onları da koyayım misafire. Sonuçta bir şey olmadı onlara. Tazeler daha. Masa hazır. Hamburger, kızartılmış domates, kızartılmış patlıcan ve leziz bir pizza. E, misafir hala gelmediğine göre birazcık ben de kendime vakit ayırabilirim. Evet arkadaşlar, yeni saçlarımı nasıl buldunuz? Bence çok güzel. <laughs> İki tane topuz yaptım saçlarımı. Gelecek arkadaşım kıskansın. Dini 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 don, dini don, dini don, dini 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 don. Kapı çaldı daha. Çıkırt. Aa, hoş geldin şekerim. Ay, iyi ki geldin. Gel gel. Geç şöyle otur.